Sana yanlış yapana kıymaz mıyım be gülüm? Seni benden alana sıkmaz mıyım be gülüm? Senin için bu alemi yakmaz mıyım be gülüm? Gülüm gülüm iki gözüm, vay benim gülüm. Sana yanlış yapana kıymaz mıyım be gülüm? Seni benden alana sıkmaz mıyım be gülüm? Senin için bu alemi yakmaz mıyım be gülüm? Gülüm gülüm iki gözüm, vay benim gülüm. Gülüm gülüm iki gözüm, vay benim gülüm.